Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hepinize güzel, muhteşem pazar günleri diliyorum. Güzel hafta sonunun sonları diliyorum canlarım benim. Evet, yirmi beş Mayıs olduk. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş. on yedi yirmi beş olmadık daha. Güzel rakam on yedi yirmi beş. on yedi yirmi üç saat arkadaşlar. Bugün de Nice Côte d'Azur. Fransa'nın güneyindeyiz. Sizi oraya götürdüm. Çok güzel bir şehir. Değil Fransa'nın, değil Avrupa'nın, bence dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Şimdi diyeceksin <laughs> ulan sanki dünyanın tüm şehirlerini görmüş gibi konuşuyorsun diye de, yani gördüğüm şehirler arasında yani en güzel şehirlerinden bir tanesi. Hem iklimiyle, ne böyle Adana gibi elli derece yanıyor. Sıcak tabii ki, yani otuz otuz beş oluyor yazın. Ne de kışın böyle soğuk olur filan. Enfes bir şehir. Yani insani açıdan şey yapmıyorum yani, iklim açısından ve şehir açısından, şehircilik açısından da e, muhteşem bir şehir arkadaşlar. Şehrin ortasında denize girebiliyorsunuz. Öyle sanayi atıkları bilmem neler filan görmüyorsunuz. Havalimanı denizin üzerine kurulmuş kompakt bir şehir. E, hiç trafiğe kalma korkusu yaşamadan e, havalimanına metroyla, tramvayla filan, otobüsle gidebiliyorsunuz. Gerçekten orada da bir sene, bir buçuk sene kadar yaşamıştım. E tabii kayınlar da orada. E, işte bayramda, seyranda gidiyoruz, tatillerde filan. Ara sıra gitmek için filan da çok güzel bir şehir. Tavsiye ederim eğer Fransa'ya geleceğim ben nereye geleyim gideyim tavsiye isterseniz Paris haricinde gidebileceğiniz ilk şehir Nice olmalı. Gittiğiniz zaman da sokka yemeden oradan ayrılırsanız Allah sizi davul etsin. Evet, ben şimdi Sesli Gazete'ye geçeyim bakalım bugün Sesli Gazete'mizde neler varmış. Başlama, başlıyorum. Like Mike unutmayın. Evet, şimdi haber ok okuyorum. Şimdi Metin'in lideri dün konuştu, konuştu, bugün de konuştu. Hangisinin söyledikleri bugün müydü, dün müydü falan. Gerçi dün bu haberi yapar, yaptık yapmadık gibi şey geldi. Fakir canlı yayına geldi. Ondan sonra çok üzerine konuşamamıştık. Zaten <laughs> üzerine de konuşacak da analiz mi yapacağız üzerine. Ümmetinin lideri gırtlak ağası. Anadolu'da öyle derler. Anadolu'da bir laf vardır bizim. Gırtlak ağası. Boş boş konuşan bir adam biliyorsunuz. Yani bunun için bilgi sahibi de olmaya gerek yok. Bu adam gibi mesela alacaksın Cumhurbaşkanısın, ülkenin Cumhurbaşkanısın. Gittiğin her yerde aynı şeyleri çevirip çevirip söyle yani. Değil mi?
Burada da İstanbul'u ne kadar iftihar etsek azdır. Ben bunu anlamadım ya. İstanbul'u ihanet ettiğini söyleyen adam İstanbul'un neyiyle iftihar ediyor? İstanbul'un varlığıyla mı iftihar ediyor? Ee, böyle kadim bir şehrin sakini, hizmetkarı olmaktan şeref duyuyoruz. Anasını bellediniz İstanbul'un. Kendisi de demişti. Ya bellemeye de devam ediyorlar. Bak geçen Galata Port muydu neydi, oraya bir Hong Konglu, Singapurlu bir şirkete vermişler, otel yapmışlar. Sahilden insanlar gidiyor, orada kapatmışlar yani. Böyle hizmetkarsınız siz. Rant getirince hizmet ediyorsunuz. Ama rant getirene hizmet ediyorsunuz. Vatandaşa değil. Hizmetkar olmaktan şeref duyuyoruz. <laughs> Duyarsın tabii. Şeref eksiği olunca insanın her şeyden şeref duyar. Bugün konuş, bugün bir yerde konuşuyor veya dünkü konuşmasıydı bilmiyorum. Çok da umurumda değil açıkçası. Sonuçta konuştuğu şeylerin üzerinden biz yorum yapıyoruz. Ümmete'nin liderine bir tane şey getirmişler. Yapay zeka. Yapay zekada Necip Fazıl canlanıyor. Necip Fazıl Kısakürek'le sohbet ediyor. Necip Fazıl Kısakürek'in e, şiirsel anlatımıyla ey mahzun gönül filan gibi e, konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Ona işte Sultanahmet bilmem nesi. Bu, bunun bir Necip Fa- Fazıl e, hastalığı var. Yani buna mesela çok e, nasıl diyeyim? Mesela kadın hakkı dediğin zaman başörtüsü aklına geliyor. Tamam, o kadar sığ bir adam ki ümmetinin lideri. Edebiyatta Necip Fazıl Kısa. Başka okuduğu bir şey yok adamın yani. Onda kaç tane kitabını okumuştur Necip Fazıl'ın onu da bilmiyoruz. Hadi iki tane okumuş. Necip Fazıl. Necip Fazıl bunun için ideal adam arkadaşlar. Çünkü okuduğu başka bir şey yok. Bildiği de başka bir şey yok. Necip Fazıl'la yatıyor, Necip Fazıl'la kalkıyor. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi. Üstad Necip Fazıl'ın bilmem ne filan. <laughs> Getirmişler buna, vermişler oyuncak. Orada işte Ayasofya'nın açılması hakkında ne düşünüyorsunuz bilmem ne. Ayasofya bizim için işte gönlü yaralı bir e, taş olmaktan çıkıp artık mabedin e, işte asıl e, mabet olarak ayaklanmış bir, bir böyle bir işte şiirsel anlatıyor orada, tamam mı? E, orada mest oluyor orada. Şeye, <laughs> Necip Fazıl'a sorsaydın ya kumar haram mıymış filan diye. Necip Fazıl'ın var öyle varmış yani merhumun Necip Fazıl. Başka şeyler de sorsaydım. Mesela çok, ben olsam çok şeyler sorardım <laughs> Necip Fazıl'a gündemle alakalı özellikle. Ama Necip Fazıl mesela bugün arkadaşlar bu adam yaşasaydı koyu, aşırı A K P'li bir adam olurdu. Tam, yani tam bugünün A K P'lisi bir adam Necip Fazıl o dönem için. Yani Necip Fazıl'ın edebi yönünü tartışmıyorum. Kendince edebi yönü beğenilebilen bir becerisi, bir başı var, vardır. Sonuçta beğensen de beğenmesen de edebiyata girmiş bir adam Necip Fazıl. Ama yani işte öyle de çok da abartmaya gerek yok yani. Ne, Necip Fazıl kim?
Ondan başka bir şey daha söylüyor burada Necip Fazıl. Ha, eserleriyle, fikirleriyle, ufku ve mücadele azmiyle bugün bile kitlelere tesir eden, yön veren, yol gösteren Üstad Necip Fazıl vefatının kırk ikinci, kırk ikinci yıl dönümüyle, kırk ikinci yıl dönümü niye diyorsun? kırk ikinci. Ee, onun bir Arapça bir tabir kullanıyorlardı. Neydi lan? Ne diyorlardı bunlar? Dönüm, dönüm, döne, neydi lan? Bir şey, hatırlatın onu. Ee, yıl dönümü, yıl dönümü demiyorlar ona. Başka bir şeydi. Devriye bilmem nesi diyorlardı. Bilmem ne devriyesi, ölüm devriye, öyle bir şeydi <laughs> neyse. Onu sonra kullanmamış yani. Rahmetle yad ediyorum. Mevla üstadımızın mekanını <laughs> cennet eylesin. İnşallah en kısa zamanda sen de gidersin onun oraya. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum. Türkiye'de siyasi tutsak yoktur. <laughs> Suçluyu suçsuz gösteremezsiniz. Ya ama şimdi tutamayacağım ben kendim yani, senin ne beni sikeyim ya, bu ne lan? <laughs> Ya bunu sen mi söylüyorsun? Aşağılık adam. Türkiye'de siyasi tutsak yokmuş. Neymiş o tutsaklar ne? Onlar tecavüzden falan mı yargılanıyor? <laughs> Mesela İbra şey İbrahim demişim lan. Ee, Ekrem İmamoğlu'nu neden yargılıyorsunuz? Tacizden mi? Neden? Neden yargılıyorsunuz? Yokmuş. Türkiye'de siyasi tutsak yok diyorsa bir adam bunu tutup içeceksin yani. Başka bunun bir açıklaması yok. Yani bir adam çıkıp Türkiye'de siyasi tutsak yoktur diyorsa yolsuzluk yapandan kahraman. Ya adamlar kendilerini ne güzel anlatıyorlar ya. Ulan puşt herifler, yirmi beş yıldır Türkiye'nin kanını emdiniz, emmeye devam ediyorsunuz. on yedi yirmi beşler, yolsuzluklar, ihaleler, onlar bunlar. Adam hala çıkıyor yolsuzluk yapandan kahraman diyor. Terörle iş tutandan mağdur çıkaramazsınız diye. Hangi terör peki? Biz bize bir söyle, hangi terör? Hangi terörde iş tutanlar? Hangi terör? Yarın çıkarsınız, <laughs> bizi kandırıldık dersiniz. Ya en güzel haber arkadaşlar. Çok güzel bir haber. Çok sevindirici bir haber. Böyle şeyler bu artık hoşumuza gitti yani. Gide gider yani böyle haberler görünce. Yani yaklaşık on beş yıl <laughs> on bir ay yirmi sekiz gün otuz iki saattir <laughs> görmediğimiz, duymadığımız bir haber. Artık böyle haberler görünce şey gibi oluyor. Yani astronomi e, videolarında filan neyse işte görürsünüz ya işte bilmem ne komet, meteorit neyse onun adı işte, e, işte sekiz bin altı yüz seksen sekiz yılda bir geçen işte en yakın şeyinden Türkiye'nin şey Türkiye'nin <laughs> demişim, dünyanın yanından geçecek filan diye böyle hani hesaplar filan e, söylenir ya. Türkiye'de de bir haber olduğu zaman öyle. Yani dünyanın e, en yakın tarafından geçen işte on iki bin yılda geçen bilmem ne kuyruklu yıldızı gibi. Bu da böyle bir haber. Bir küçük çocukcağız arkadaşlar kanser olmuş ve kanseri yenmiş. Babası da mutlu mesut bunu e, İnternette paylaşmış. Yani hiç tabii beklemediği bir şey. üç kişi gelir, beş kişi gelir hesabı. Balon uçurmak için vatandaşları da davet ettiği gün geldi. Bugün saat on dört sıfır sıfırda Sancaktepe Belediyesi önünde işte bu özel günden kareler. Adam sadece bir paylaşmış böyle o mütevazı bir şekilde işte bunu paylaşmak istiyor. Çocuğunun sevincini, kendi sevincini filan. Oraya yüzlerce hatta binlerce diyebileceğimiz neyse insanlar gelmiş, bu güzel anı onunla paylaşıyorlar. Çocuk da çok tatlı bir çocuk maşallah. Hayırlı güzel ömürler diliyorum. Çok sevindim. Böyle şeyleri hakikaten bak burada başka bir haberi var. Ali Asaf sahneye çıktı. On binlerce vatandaşı karşısında gören babası gözyaşlarını tutamadı. Tutamaz tabii. Yani oraya giden vatandaşlar da gerçekten yani mesela nasıl organize oldular falan. Yani Türkiye'de biliyorsunuz bu bir sorun. Ee, çok güzel bir şey ya. Çok güzel. Çok çok sevindim. Maşallah. Yani bu e, size verip verebileceğim arkadaşlar <laughs> en güzel haber. Başka da yok haber. Başka ne güzel haber. Yani ondan sonra şu Ali Asaf haberinden <laughs> sonra şu, şuna geçince yani nasıl güzel bir haber olabilir? Halka rağmen siyaset olmaz. Halkın sorunlarına çözüm üretemezsiniz. Ya rantçı olursunuz <laughs> ya bantçı olursunuz ya A K P'li olursunuz. Başka ne olacaksınız? E işte siz de <laughs> onu yapıyorsunuz. Kendilerini anlatıyorlar ya. Ya kendilerini anlatıyor. Halka rağmen siyasette olmaz. Halka rağmen siyasetin... O zaman niye zorbalık yapıyorsun halka rağmen? Seçtiğini niye sen hapislerde çürütüyorsun? Kayyım atıyorsun onlara halka rağmen? Halka rağmen ulan halk sizi sevince, size oy verince halk oluyor, irade oluyor. Başkalarının olduğu zaman o olmuyor. Onlar bantçı bilmem neci oluyor değil mi? Ulan ne güzel iş ya. Ne güzel dünya. Kafana göre böyle konuş. Değil mi? Onlar yapınca kötü, sen yapınca her şey iyi. Halkın sorununa çörün, sorunlarına çözüm üretmezseniz. Ne çözüm üretmişsin halkın sorununa? Soruna soru, sorun yumağı haline getirmekten başka yirmi beş senedir ne yaptın lan? Nasıl bir sorun, bu soruna çözüm ürettin? Hala da sorun üretmeye devam ediyorsun. Her gün, her saat, her dakika, her saniye, her salise senin yaşadığın sürece, o görevde olduğun sürece hep sorun üretiliyor Türkiye'de. Ekonomik sorunu, sağlık sorunu, eğitim sorunu. Rantçı olursunuz diyor. Rantçının Allah'ı konuşuyor ya. Yani rantçılık bir din olsaydı Allah'ı bu olacaktı yani. Herif Türkiye'nin gelmiş geçmiş tarihin, Türk, Türk siyasi tarihin, Göktürklerden beri en büyük hırsızı çıkmış başkalarını rantçı olmakla suçluyor. Ondan sonra konuşmasında bir yerde diyor ki arkadaşlar, her zaman bunu daha önce de çok söyledi. Dedim yani ümmetin lideri olunca yani bir yerde konuşman için şey yapmana gerek yok. Ulan bu niye kaymış böyle? Neyse siktir. Ee, şey yapmana gerek yok yani böyle bir şeyi bilmene, bir konuda bilerek konuşmana gerek yok. Aynı şeyleri ısıtı çevir çevir. Öznesini yüklemini biraz değiştirince böyle yetiyor yani, tamam mı?
<laughs> Çıktı diyor ki daha önceden de söylemiştim buna. Bizim yoldaşımız elitler, tuz, tuzu kurular, sırça köşklerde oturanlar mı? <laughs> Sırça köşk diyor. Herif ne köşkü lan? Sarayda yaşıyorsun, sarayda. Sarayda yaşıyorsun bin iki yüz odalı. Sıçmak için başka bir oda kullanıyorsun. Götünü yıkamak için başka bir oda kullanıyorsun. Yani bin iki yüz odalı bir sarayda yaşıyorsun. Sırça köşkten bahsediyor adam. Mehtaba karşı kadeh tokuşturanlardan değildir. <laughs> Değil mi? Siz pudra şekeri çekenlerdensiniz. Bizim yoldaşlarımız Allah'tan ve devletten başka kimsesi olmayanlardır. Niye devleti niye kutsuyorsun ki şimdi? Allah'tan ve devletten başka kimsesi. Devlet ne kim bir boktur da kutsuyorsun devleti. İşinize geldiği zaman bak iki, iki dakika haber önce, iki dakika önce haberde aşağı hizmetkar olmaya gel İstanbul'a bilmem nesi. Hizmetkar olup nasıl böyle bir üst perdeden konuşursun da yok devleti kutsarsın sen ya. Sonra, sonra arkadaşlar, sonra, sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizim yoldaşlarımız mehtaba karşı kadeh tokuşturanlar değil sözlerinin ardından AK Partili istakozcu Şebnem Bursalı'nın alkollü masada Ciao Bella eşliğinde eğlendiği görüntüler yeniden gündem oldu. Yahu eğlensin. Ne bok yerse yesin. Problem değil o. Ama böyle çıkıp biz böyleyiz, biz böyle mütevaziyiz, biz işte bir hurma yeriz, dizimizi kırar otururuz, devletimize hizmet ederiz deyip ulan bütün şeylerin, soytarıların böyle lüks içinde, şatafat içinde yaşarken, tamam mı? Ya say, saymakla biter mi Allah aşkına? Yani sayma, canlı yayın yapman lazım böyle bunların yıllardır nasıl bir hayat yaşadıklarını göstermek için böyle bir saatlerce, günlerce süren bir şey yani. Kendisi de dahil olmak üzere lüks içinde yaşıyor adam. Medine hurması, arpa bilmem nesi yiyor. Bilmem ne arpası mı ne buğday bir şey yiyordu. Yok e, e, de, neydi lan o meyve vardı bir tane. Bir, bir, o kadar bak ben Fransa'da yaşıyorum o kadar bilmiyorum yani o meyveyi. Ne? Ejder, ejder meyvesi mi neydi? Ha, ejder meyvesi bir kere yedim hayatımda. Ejder meyvesi. Bilmem ne yiyor. Millet çöplerden pazarlarda kalan elmayı armutu topluyor. Herif çıkıyor böyle konuşuyor. Sonra yanındaki bütün herkes de lüks içinde, şatafat içinde yaşıyor. Bunları sen diyor musun mesela? Lan Şebnem, kız Şebnem. Sen ben böyle konuşuyorum, siz böyle yiyorsunuz. Bu yine bu ilk değil yani. Daha önce de burada çok yaptık. Neydi? Bir tane adam var. Cizre mi? Bir yerden de bir A K P'li belediye başkanı. İki tane yanında, bir sağında bir solunda Helga, Olga artık kimse. Onlarla böyle meyhanede şeyde gazinoda eğleniyor filan da. Ya bunu başkası yapınca kadeh tokuşturanlar diyor ya. Bunlar başkası yapınca işte e, böyle işte monden bir dünyadan gelen insanlar oluyor. Bunlar oysa ki oranın gerçek sahibi, onun öbürleri değil. Kendileri yapınca böyle ne kadar güzel ya, ne kadar güzel iş.
Evet, şu şu hareketi de böyle, şu, şu, şu hareketi var ya böyle <laughs> gıcık oluyorum buna her, her defasında şu fotoğraf karşıma geliyor. C H P'ye diyor ki faşizm öyle bir raddeye vardı ki, değil mi? Seçilmiş belediye başkanlarını böyle kafasına götünden uydurduğu sebeplerle içeriye atmak gibi. Neyse onu demez ama kendileri dışında kimseye tahammülleri yok. Hmm, senin kendin dışında başkalarına tahammülün var mı? Var mı? Bak işte kendini anlatıyor yine. Kendileri gibi düşünmeyen herkesi ee, ne yapıyorlar? Muhalefet partisi mensubu bile olsa zorbalıkla sindirmeye çalışıyorlar demiş. Döver misin, sabah mı bırakırsın? Yani normal bir adam, tamam Cumhurbaşkanı bile olmasın. Hayatında amcanın oğlu olsa, böyle bir yaşantısı olsa adamın, yanında bunu konuşsa ağzının ortasına bir tane böyle elini tersiyle çarpmak istemez misin? Hatta onu siktir edip kovarsın yani yanından. Ya adam bizim damarımıza basıyor ya. Ya bunları bir fiil kendisi yaparken <laughs> herif milleti daha bitmedi, daha bitmedi. AK Parti bölen, ayrıştıran, kutuplaştıran, nifak tohumları saçan değil, birleştiren, kucukla, kucuk, kucuk, kucuklaştıran, kucaklaştıran ve kardeşlik hukukunu yücelten bir partidir. Hukuk. <laughs> Kardeşlik hukuku sizde geçerli, başkaları için düşman hukuku geçerli. Yani sizden olmayanlar için düşman hukuku, sizden olanlar için kardeşlik hukuku geçerli. Değil mi? Ya çok terbiyesiz bir adam ya. Bundan, bu videodan kaç tane acaba şey yerim ben ya? Dava açılır mı? Çok terbiyesiz bir adam. Çok terbiyesizsin <laughs> Tayyip ya. Utanmadan bölen, ayrıştıran, kutuplaştıran değildi. Allah aşkına bugüne kadar ne birleştirdin ya? Neyi birleştirdin? İnsanlar sokaklarda birbirlerini kesiyorlar. Kardeşler birbirini öldürüyor. Anne çocuğunu tanımıyor, çocuk babasını tanımıyor. Sonra da Özgür Özel suç örgütünün posta güvercini gibi. Ya şimdi bizim söylediğimiz şeylerle sen bize gelme. Biz sana yıllardır ne diyorum ben burada? Ben değil, başkaları da diyordur. A K P şey gelip legal görünümlü bir parti çatısı altında gelip illegal olan bir çetedir, bir mafyadır. A K P hiçbir meşruiyeti, meşruiyeti olmayan illegal bir yapılanmadır. Gelmiş bize suç örgütünün posta güvercini gibi diyor. Oh ne ala, kimseye bir şey bırakmayan Özgür Özel'i savunmakta demiyorum. Bunu Özgür Özel'in ne olduğunu biliyoruz yani. Ben de burada konuşuyorum Özgür Özel her ağzını açtığında. Ama şimdi Tayyip değil yani. Yani Özgür Özel'e başka birisi söylese dersin haklılık payı var olsa olmasa bile. Tayyip'sin sen ya.
Yani sen bu insanlık tarihinin görebileceği en karanlık adamlardan bir tanesin. Bak yine sana kıyak geçiyorum. En karanlık adam demiyorum yani. Senden karanlıkları var ama sen onların devrinde yaşasaydın öyle olurdun bak. Yani şimdi imkanın olmadığı için yapmıyorsun. Yani sen bir Pol Pot niye olmak olmayasın yani? Niye olmak istemeyesin? Kendi bir milyon vatandaşını öldüren. Ama işte o zamandı yapıyordu yani. Ya şimdi senin imkan daha görünürsün filan. Rahatsız edici. Evet. Armut geldi. Gözleri ışıldamaya devam ediyor. Nurettin Nebati'nin şirketi son dört yılda yaklaşık kırk dokuz milyon T L kar etmiş. <laughs> Vergi de vermemiştir bu puşt. Değil mi? Değil mi? Ne, ne güzeldi ya millete böyle şöyle iyi olacağız, böyle iyi olacağız. Meğer kendi şirketinden bahsediyormuş. Eşşoğlu eşek kırk dokuz bütün millet bak dün haber yaptık altmış beş yıllık Türkiye'deki fabrika neyse atölye işte şirket konkordato ilan ederken <laughs> bunlar zenginleştikçe zenginleşiyor, zenginliklerine zenginlik katıyor. Ulan sen nasıl oluyor da herkesin battığı veya kar edemediği bir ortamda kırk dokuz milyon T L kar edebiliyorsun ya? Evet, o Sesli gazete. Ulan on dokuz dakika oldu. Neyse yirmi dakikaya tamamlayalım. Bugün de kısa olsun ya. Sözde Türkçeyi yaygınlaştıracaklar. <laughs> Bunlar kim? Türkçe kim lan Allah aşkına? Yunus Emre Vakfı'nda biliyorsunuz bitmemişti arkadaşlar bu e, şeyler. Skandallar. Yenisi eklenmiş. Yunus Emre Vakfı'nda bir milyon yüz yirmi bin otuz sekiz dolarlık yeni ihale vurgunu. Son haber olduğu için de şuradan tıklayayım ben. Göstereyim içinde kimler var kimler yok. Tabii siz şu anda benim onu ayar çekmem lazım ama siz, ben okuyorum size. Erdoğan rejiminin sözde yurt dışında Türkçeyi yaygınlaştırma iddiasıyla kurduğu Yunus Emre Enstitüsü'nde skandallar bitmiyor. Vakıfta şimdi de altmış bir ihalede yolsuzluk yapıldığı tespit edildi. Yolsuzluk tutarı ise bir milyon yüz yirmi bin otuz sekiz dolar, güncel kurla yaklaşık kırk üç milyon dört yüz elli yedi bin T L. Değil mi? Biz öyle sırça köşklerde oturanlardan değiliz ama biz bir millet şeye, devlete çaktık mı çakarız böyle devletinizi. Devleti kutsallaştırıyor ki devlete daha çok sahip olsun diye bu şekilde çakıyorlar devlete. Daha bu da bir kaçıncı skandal. İçinde kimler yok ki yani? Turizm Bakanı var. Bilmem e, neydi o M H P'li dallama var. O A K P'li bir kadın var. Ahtapot gibi sarmış. A K P'li bakan, M H P'li yöneticilerin aile bireyleri var. Ee, şey var bak, sözde yurt dışında Türkçeyi yaygınlaştırmak için kurulan Yunus Emre Vakfı'nda altmış bir hayali ihale yapıldığı belirlendi. Bu ihaleleri olursa sunan isimlerin, olura sunan, olursa, olura sunan Vakıf Başkanı Yardımcıları Aile Bakanı Mahinur Göktaş'ın eşi Rahmi Göktaş, ile M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın oğlu Abdullah Kutalmış Yalçın olduğu öğrenildi. Halen kaçak durumda olan Vakıf Başkanı Şeref Ateş de bu ihalelere olur verip imzaladı. Göktaş ve Yalçın vakıftaki skandal ortaya çıkınca istifa et, etmişlerdi diyor da ettirilmişlerdir muhtemelen. Siz bir ara ortada gözükmeyin falan diye. Ee, AK Parti'nin bir ahtapot gibi sardığı Yunus Emre Vakfı'nda Anka Kongre Turizm adlı organizasyon şirketinin beş ayda kazandığı altmış bir ihalede yolsuzluk yap- yapıldığı tespit ettik. Ne oldu? Bunlarla alakalı İmamoğlu'na soruşturma açıyorsun. Ee, yapsana bir soruşturma. Aç. Hapse at. Şeyin çocuğunu mesela ne bileyim. Yok değil mi? Böyle şeylere götleri yemiyor. Götleri yemiyor değil. İstemiyorlar yani. Niye istesin adam kendi adamları ortaya ortaya çıkacak şeyleri istemiyor bile, ortalığı bulandırmaya gerek yok. Bon. Ee, arkadaşlar j'ai fini. C'est fini. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan kocaman öpüyorum. Sağlık ve afiyetle. Canım dostlarım benim.